Böbrek kistleri böbreğin içinde ya da çevresinde olan içi su dolu kesicikler olarak tanımlanabilir. Yaşla beraber sıklığı artar. 50 yaşın üzerindeki insanların yaklaşık yarısında böbrek kistleri görülebilir. Böbrek kistleri genellikle iyi huyludur. Herhangi bir sorun teşkil etmez. %90'ın hastada herhangi bir sıkıntıya neden olmaz. Ancak az bir grup hastada böbrekte ağrı, nadiren kanama ve çok büyük boyuta ulaşmış kistlerde böbrek fonksiyon bozukluğuna neden olabilir. Bu hastalarda tanı amaçlı ultrasonografi, tomografi ve nadiren de MR görüntülemeleri gerekli olabilir. Bu değerlendirmeyi takiben hastalar kistin boyutuna, sayısına, yerleşimine, hastanın klinik bulgularına ve görüntülemelerdeki bulgulara dayanarak bir takım tedavi yöntemlerine yönlendirilebilir. Önemli bir hasta grubu böbrek kistleriyle sorunsuz bir şekilde hayatlarına devam ederler. Periyodik takipler yeterli olacaktır. Ancak klinik bulgular semptomatik olan hastalarda tedavi elzem olabilir. Özellikle büyük boyuttaki kistler bir semptoma neden oluyorsa, renal fonksiyonlarında bozulmalara neden oluyorsa bu hastalarda cerrahi tedavi gündeme gelebilir. Genel olarak böbreğin kistlerinin dışarıdan boşaltıldığı uygulamalar mevcuttur. Bu boşaltma bir iğne yardımıyla lokal anestezi altında yapılabilir. Bu hastalarda kist boşaltıldıktan sonra kistin tekrar oluşmaması için içeriye bir takım maddeler sıkılabilir. Ancak nüks ihtimali fazladır. İyi değerlendirme yapılmazsa içeriye sıkılan bu yapışkan maddeler böbrek dokusuna zarar verebilir. İkinci basamak tedavi ya da bir diğer tedavi yöntemi de böbrek kistinin laparoskopik olarak çıkarılması ameliyatıdır. %90'ın üzerinde klinik ve radyolojik başarı elde edilebilir ve hastalar çok kısa bir yatışı takiben daha az ağrıyla daha çabuk sosyal yaşantılarına dönerler.